Merhaba arkadaşlar. Tenis kortlarında anlatmış olduğum oyun kurallarını bu süreçte size birkaç video olarak kısa öz olarak aktarmaya çalışacağım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Öncelikle tenis, raket ve top ile kort üzerinde oynanan bir oyundur. Topun özelliği yani ağırlığı 56-59 gram aralığındadır. Raketimizin uzunluğu 73.7 santimden uzun olamaz. 31.7 santimden geniş olamaz. Kısaca size raketten bahsedeyim. Raketi tuttuğumuz bölüm grip, sap kısmı grip. Boğaz kısmı ya da boyun kısmı diyoruz. Çerçevede kafa kısmı. Bu çerçeve kısmında gerili olan tellerimiz ya da kordaj diğer ismi. Bunların bir gerginliği vardır. Hatta koptuğunda, raket teli koptuğunda, patladığında derler. Bunu istediğiniz bir spor mağazasına gidip yeni telinizi beğenip kordaj makinesinde çektirebilirsiniz. Tellerin üstünde takılı olan Vibrex'imiz var. Vibrex topla raketin buluşma anında oluşan titreşimi emer. Yani bu işe yarar. Kafa bandı raketin çerçevesini dış yüzeylerden vuruş anında oluşacak olan darbelerden korur. Raketin sap kısmına sarılan gribimiz de yeni aldığımızda bir kere kesin sarmamız gerekir. Neden? Ana gribi yıpratmamaktır esas amaç. İkincisi tutuşta raketi grip bölümünde elin kaymasını engeller, terlemesini engeller. Daha rahat tutuş ve sağlıklı vuruşlar yapmamızı sağlar. Şimdi korta geçecek olursak eğer, kort üzerinde çizgilerimiz var. Size çizgilerden önce bahsedeyim. Dıştaki çizgilerimiz bizim çiftler çizgisi. İçteki çizgilerimiz tekler çizgisi. Arka çizgilerimiz, orta çizgimiz ve servis çizgilerimiz. Servis alanlarını belirleyen çizgilerin ismi orta çizgi ve servis çizgisi, aynı zamanda tekler çizgisi. Ölçülerini verecek olursam, tenis kortunun uzunluğu 23 metre 77 santimetre. Çiftler sahasının genişliği, dıştaki çizgiler yani, çiftler sahasının genişliği 10 metre 97 santimetre. 10 metre 97 santimetre. Tekler sahasının genişliği 8 metre 23 santimetre. Servis çizgisinin fileye olan uzaklığı 6 metre 40 santimetre. Çiftler çizgilerinin olduğu bir tenis kortunda direkleri 91 santimetre ileriye takıyoruz. Ve burada direklerin yani kenar yüksekliği, filenin kenar yüksekliği 1 metre 07 santim.
Orta yükseklik 91 santimetredir. Eğer tekler maçı oynanacak ise tekler çizgisinden 91 santimetre ileriye, her iki tarafta da aynı şekilde 91 santimetre ileriye tekler sopaları dikilir. Tekler maçı oynanacağı vakit. Bu arada şunu da söyleyeyim. Tenis müsabakasında maç oynanırken çizgiye değen top, ilgili alan çizgisine değen top içeridedir. Bunu da size söylemiş olayım. Tenis müsabakaları iki kişi arasında oynandığında tek erkekler ve tek bayanlar olmak üzere single maçlar olarak isimlendirilir. 4 kişi arasında oynandığında çift erkekler, çift bayanlar veya karışık çiftler dediğimiz mix maçlarından oluşur. Peki bir oyunun puanlamasından bahsedeyim size hemen hızlıca. Bir oyun 4 puandan oluşur. En az 4 puandan oluşur. 15, 30, 40 game olarak isimlendirilir. Yani 4 puan rakip hiç puan alamadığını düşünürsek sıfıra karşı kazanılan oyun, aynı zamanda bunun ismi de love game'dir. 4 puanı kazandığımda ben bir oyun kazanmış oluyorum. Peki sonucu nasıl bitirebiliriz? 40-0, 40-15, 40-30. Şu an puanlarımız 40-0, 40-15, 40-30. Eğer dördüncü puanı da yani game oyun puanı da alırsam bir oyunu kazanmış olurum. Şayet 40-40 olursa oyun uzar. 2 puan üst üste alan oyunu kazanır. Tiebreak oyunundan kısaca bahsedeyim. Tiebreak oyunu 7 sayıdan oluşur. Tiebreak seti kazananını belirlemek için oynanan bir oyundur. 2 fark olması koşulu ile 7 sayıya ulaşan tiebreak oyununu kazanır. Peki bunları daha sonra biraz daha geniş bir şekilde anlatacağım. Set skoru nasıl oluşur? Az önce bahsettiğimiz oyunların toplam olarak 6 tane kazandığımızda, en az 6 tane kazandığımızda, yani 6. oyuna ulaştığımızda bir tane set kazanmış oluyoruz. 6-0 set skoru. Peki 6-1? Evet. 6-2? Evet. 6-3? 6-4? Evet. 5-4 öndeyim. 6. oyunu aldığımda 6-4 seti kazanmış olurum. 5-4 öndeyken rakip 5-5 yaparsa set 7'ye uzar. 6-6 olduğunda tie break oynanır. Şimdilik kısaca burada bitirelim. Tenis müsabakasında 2 puan arasındaki süre 20 saniyedir. Saha değişimindeki mola süresi 90 saniyedir. Setler arası dinlenme süresi 120 saniyedir. Müsabaka esnasında oyuncuların içeride ya da dışarıda itirazları vardır. Toprak kortta top izi izleme yöntemi kullanılır. Sert kortta, çim kortta ise elektronik sistem yani Şahin gözü sistemi devrededir. Oyuncunun 3 itiraz hakkı vardır. Set boyunca, bir set boyunca 3 itiraz hakkı vardır. Şayet itirazımda haklıysam 3 hakkım o set içerisinde saklı kalır. Ama itirazımda haksız olmuş isem bir itiraz hakkım azalmış olur. Dolayısıyla 2'ye düşmüştür. Peki sakatlıktan dolayı tıbbi mola alabilir miyiz? Evet, bir tıbbi mola alabiliriz. Bunun süresi 3 dakika ile sınırlandırılır. Oyuncu müsabaka boyunca bir sağlık molası alabilir. 3 setlik bayan müsabakalarında 2 tuvalet molası hakkı vardır. 3 setlik erkek müsabakalarında 1 tuvalet molası hakkı vardır. 5 setlik erkek müsabakalarında 2 tuvalet molası hakkı vardır. Çiftler müsabakalarında ise 2 tuvalet molası hakkı vardır.